Evet arkadaşlar, bugün günlerden ne gerçekten hiç bakmadım ben bugüne. 21 Eylül pazarmış. Bugün ne yaptığımı göstereceğim. Ve şarkım bu sefer fon müziği yani. <laughs> Bugün böyle birazcık cool olmak istedim. <laughs> Şimdi devam edelim arkadaşlar, neyse. Biyolojiden not çıkardım, böyle görüyorsunuz. Zaten yani not çıkarmadım da bunlar hep sorulardan öğrendiğim, yanlışlarımdan öğrendiğim şeyler. Şöyle biraz biyoloji çözdük. Biraz çözdük yani, gerçekten çok çözmedim. Şöyle bakın. Şu şekilde analizimizi falan filan yaptık yani. Sıkıntı yok onlarda. Sıkıntı yok, sorun yok. Sıkıntı yok, sorun yok. Edit yapsaydım buraya onu koyardım da. Üşeniyorum ya, çok vaktimi alır. Evet. Bu da böyle. Fizik çözdüm. Ardından fizikçiğimiz. Bunun sorularına geldim ama sorularını çözmedim daha. Bugün biraz her dersten biraz biraz var ama hani yani her dersten biraz biraz var. <laughs> Aması yok. Bu sıvı basıncı da zormuş yani. Çok basit bir şey değil yani. Çok hoşuma gitmedi açıkçası pek. Sevmedim bu arkadaşı ben. Ondan sonra ay ay dur. Sen git bakayım karşım. Evet, ne gösteriyorduk? Ben bunu açayım. Geleyim. Evet, sonunda üstlüğe geçtim. Üstlüğü de kolay diye hani böyle mutlu mutlu giriş yaptım ama bunun da çok ıvır zıvır varmış. Yani ama yine de iyi tabii. Yine bundan 2 sayfa yaptım. Bu 5 sayfaymış. 3 sayfası kaldı. Onu da yarın yaparız. Ondan sonra çok azıcık mutlak değer çözdüm. Çok değil yani. Yani 3D'den az çözdüm. Orijinalden çözdüm çoğunlukla bugün. Şöyle bunun analizini yapmadım daha. Hatta bunu kontrol bile etmemişim ben ya. Çünkü bunun arkasını çözmedim. Sadece bu yarım, 1,5 çözmüşüm. O yüzden kontrol etme gereksiniminde bulunmamışım. Ay. <laughs> Evet, açıyorum. Açıyorum. Evet. Mutlak değer. Orijinal güzeldi gayet. İyiydi. Ben daha zor beklemiştim mutlak değer sorularını 3D'de. Çünkü VD'de bayağı zor sorular vardı. Yine onlara göre biraz daha acımışlar yani, sorular daha iyiydi. Daha yapılası sorulardı. Ve bu şekilde üstlüğe geçtik burada. Yarın büyük ihtimalle 3D'nin o kalan mutlak değerlerini çözer. Üslüyü bitirir, üslü çözerim diye düşünüyorum. Yani inşallah. Bir de şuradan bir açılmak istemiyor. Paragraf.
Böyle, bu da bu şekilde. Bir de doğa kimya çalıştım. Onu şuradan PDF'ten. Evet, şöyle arkadaşlar, çok sıkıcı bir konuydu açıkçası. Yani bayağı sıkıcıydı ama çok azıcık önemli şeyler vardı. Hoca çizdirdi, yazdırdı falan. Ama sıkıcı yani. Çok sıkıldım. Uzun da sürmedi ama ya. Bilmiyorum, bir 50 dakika falan sürmüştür bunun konusu. Videolarıyla yani çok uzun sürmedi. Hemen bitti. Bir de ben 3x'te falan izledim bunu. Çok sözel olduğu için. Evet. Bitti, bitti, bitti. Evet, bitti. Şimdi YouTube'a açayım. Evet, bunlar da videolar. Şöyle bakın. Zaten 4 tane video vardı bu doğa ve kimyadan aynen. Hemen bitti ya. Hızlıydık yani. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Bugün böyleydi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.